Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü patiğim şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Yapılışı çok kolay. Yani bir saatte yapabileceğiniz bir patik. Şöyle hazır bir tokayla da süsledim. Çok yakıştı bordo renge. Şöyle bakın, arkasında iğnesi var. Aynen bu şekil ön kısmına tutturuyorsunuz. Ondan sonra da yıkamak istediğinizde çıkarıyorsunuz. Bu şekilde zarar da görmeyecek. Tuhafiyelerde satılıyor eğer almak isterseniz. Yani örerek de süsleyebilirsiniz. Sizin arzunuza, keyfinize kalmış bir şey. Tabanım 37-38 numara keçe taban. 3 katlı, bakın keçe, eva ve deri olmak üzere. İpim de şöyle göstereyim, yumuşacık. Böyle bir ip kullanıyoruz. Kadife ip. Şimdi tığım da 1 numara 3 1.70 milim sevgili hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Örgümüze başlayalım. Yine topuktan başlıyoruz. Bakın ilk ilmeği yaptım. Yine tığım aynı, ipim kalın kadife ip ama ben öbür tığlarla öremedim. Elim buna alışmış. Siz biraz daha ucu kalın tığla yaparsanız daha güzel olacak. Bunu da söyledikten sonra bakın ilk tam ortasına denk gelen yere bir tane battım. Çünkü dönüşte buraya bir tane daha batacağım. Yanındaki ilmeğe bu şekilde bir battım. Aynı yere bir daha battım. 37-38 numara taban için bu şekilde yaptım. Aklınızda olsun. Bakın iki tane battım. Yanına yine aynı yere iki battım. Aynı yanındaki ilmeğe tekrar iki battım. Şu anda 2 2 örüyorum. Aynı ilmeğin içine iki defa batıyorum. Biraz ipim koyu olabilir ama çok kolay, basit olduğu için rahatlıkla yapabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu anda kaç tane ikili yaptım ona bakayım. Bunu da ikili yaptık. Bu ortada olduğu için bunu saymıyoruz. Buna bir kere battım. Dönüşte bir daha batacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakayım burada kaç tane yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru batmışım. Şimdi hemen yanından bir tane batıyorum. Bakın 5 tane, bunu saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili battım. Yanına bir tane birli battım. Onun yanına tekrar bir tane ikili batacağım.
1, 2, yanına bir tane birli, 1, yanına tekrar ikili, 1, 2, yanına bir tane yine birli, tekrar ikili, bir ikili yapıyorum, bir birli yapıyorum. Tekrar 1, tekrar 2, yine 1. Şimdi ikili yapıyoruz. Saymam lazım yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yandan üçlü ikili yapmamız lazım. Şu ortadakini saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki bir tane daha birli yapacağız. Şimdi bakın şu kalan 6 tane ilmeği şurayı saymıyoruz. İkili yapacağız hepsini. Buraya bir battım. Şimdi ikili batıyorum. 1, ikili yaptım. 2, ikili yaptım. 3, üçlü, ikili yaptım. Ağzımız üçlüye alışmış. Yine ikili. Bir tane daha ikili yapalım. Tekrar ikili. 1, 2. Şu ortadakini saymıyoruz. Şimdi bakın 6 tane burun kısmından 6 ilmeğe ikili battım. Topuktan da yine şu ortadakini saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili. Diğer kalanları bir tanesine birli battım, bir tanesine ikili, bir tane birli, bir tane ikili. Bu şekilde yaptım. Şimdi tam orta yerine denk geldik. Buraya da yine ikili yapacağız. Şimdi dönüşümüz 6 tane yine ilmeğimizi ikili olarak örelim bunun dışında. Evet, bu yandan da 6 tane, buradan da 6 tane, 12, bir de ortaya 13 tane toplamda burun kısmında ikili batmış olduk. Şimdi birini bir, birini ikili yapacağız. Bir, ikili olarak devam ediyorum. O kadar örülüşü güzel ki sevgili hanımlar. O kadar yumuşak, insan hep yapası geliyor böyle. Keşke hep bunlardan yapsak. Evet, 2, tekrar 1, tekrar 2, Yine bir, tekrar ikili yapacağız. Şimdi tekrar birli yapıyoruz. Şimdi kalan 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane ilmeği hepsini ikili olarak batalım. Evet, geldim son ilmeğin yanına. Biliyorsunuz buraya bir batmıştım. Buraya tekrar bir tane yapacağım. Bu şekil. Hemen şuradan bağlantımı yapacağım. Burası da 2 olmuş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2 zincirimi çekiyorum. Hemen ilk ilmekten normal ikili trabzan. Bakın her ilmeğe batarak ilmek atlamadan iki defa da çektiğim trabzan yapacağım. İlmeklerin tepesine batıyoruz. İlmek atlamadan, biraz koyu renk ama hani normal bildiğimiz trabzanlarımızı yapacağız. 2 2 yapacağız. 2 defa da çekeceğiz, pardon. Bu şekilde ilmek atlamadan ilmek atlamıyoruz. Her ilmeğe bakın batarak ikili trabzanlarımızı etrafını tabanımızın döneceğiz. İlmeklerin tepesine batarak. Evet, gördüğünüz gibi ikili trabzan olarak örüyorum. Her ilmeğe batarak başladığımız noktaya gelene kadar trabzanlarımızı örelim. Evet sevgili hanımlar, sıramın sonuna geldim. Son bir tane daha trabzanımı yapıp bakın burada iki tane zincir çekmiştim. Hemen onun başına bu şekilde ilmeğimi kaydırıp bir sıra trabzanlarımı yaptım ve sıramı tamamladım. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın hemen şu ilk trabzandan beline dolayarak ipimi alıp beline dolayarak lastik örgüsü yapıyorum. 1, 2. 2 defa da çektim. Yine ipimi alıyorum. Bu sefer arkadan yine trabzanımın beline dolayarak 1, 2 defa da çekiyorum. Yani o bildiğimiz her zaman yaptığımız lastik örgüsü sevgili hanımlar. 2 defa da çekiyorum. Bakın arkadan şu şekil trabzanımın beline doluyorum.
İki defa da çekiyorum. İpimi alıyorum. Tekrar yanındaki trabzanın önden beline dolayarak 1, 2. Yine arkadan diğer trabzanın beline dolayarak 1, 2 defa da çekiyorum. Hemen öndeki trabzanın, bakın öndeki trabzanın beline dolayarak yine lastik örgümü örüyorum. Bir önden bir arkadan dolayarak örüyoruz. Bakın şöyle arkadan tığımı attım. Trabzanın beline yine arkadan tığımı çıkartıp iki defa da çekiyorum. Şimdi öndeki trabzanı lastik örgüsü olacak. Bildiğimiz bir örgü. Bakın yine bir tane arkadan doladım. Tekrar öndeki trabzana şöyle görüyorsunuz. Öndeki trabzanın beline doluyorum. Lastik örgüsü bir ters bir düz öreceğiz. Yine arkadan alıyorum. 1, 2 defa da çekiyorum. Şimdi önden trabzanın beline dolayarak ilmeğimi çıkartıp iki defa da çekiyorum. Gördüğünüz gibi böyle lastik bir örgüsü olacak. Çok da güzel oluyor. İnşallah beğenir, benimle beraber yaparsınız. Bir, işte tığımın ucu biraz ince olduğu için ben de kalın tığla denedim. Elim buna alışmış, yapamıyorum sevgili hanımlar. O yüzden siz biraz daha tığınızı kalın uçlu bir tığla yapın. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir önden belini dolayacağız, bir arkadan belini dolayacağız. Böyle lastik örgümüzü öreceğiz. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın burada son bir tane arkadan beline doladım ve burada çektiğim iki tane zincirin tepesine bu şekilde ilmeğimi doluyorum. İki zincir çekip yine bakın artık örgümüz kuruldu, belli oldu. Şimdi önden ördüklerimizi yine beline önden doluyoruz. Arkadan beline doladıklarımızı yine arkadan örüyoruz. Yani artık örgümüz hep aynı. Şimdi yine bakın ipimi aldım. Önden beline doladığımı yine önden doluyorum. Arkadan bakın, arkadan yine beline doladığımı arkadan alıp bu şekilde iki defa da çekiyorum. Örgümüz lastik örgüsü, bildiğimiz bir örnek. Bu şekilde bakın arkadan yine alıp yine arkadan beline doluyorum. Önden aldığımı, önden doladığımı yine önden.
Aynı şekilde örülecek. Bu birinci sıra yaptığımız trabzanla üçüncü sıra oluyor. 2 sıra oldu, lastik örgümüzü örüyoruz. Bu üçüncü sıramız oluyor trabzanımızla beraber. 5 sıra örene kadar arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. 5 sıramız olana kadar. Yani 5 sıramız trabzanımızla beraber 5 sıramız olacak. Ondan sonra burun kısmına daraltmaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bir önden beline doluyorum. Bir arkadan alıp yine trabzanın belinden doluyorum. Yerimizi değiştirmiyoruz. Öndekileri önden yine doluyoruz. Arkadakileri arkadan. Bu şekilde 5 sıramız olana kadar, yani trabzanla beraber 5 sıramız olana kadar örgümüze devam edeceğiz. Ondan sonra daraltma işlemine geçeceğiz. Şu anda ben 3. sıradayım. Bunun dışında 2 sıra daha öreceğim. Kesinlikle ilmek atlamıyoruz. Arttırma, eksiltme yapmıyoruz. 5 sıramız olana kadar böyle devam edelim. İnanın bir saat sürmeyecek yapmanız. Ve çok da güzel oluyor. Biraz rengim koyu. Elimde bir tek bu renk vardı. Numune olarak duruyordu zaten bir tane yumak ip. Onu da bugün yapayım, sizlerle paylaşayım istedim. Evet. Şimdi 5 sıramız olana kadar, yani 4 sıra lastik örgümüz, bir sırada trabzanla örmüştük ilk sırada. 5 sıramız olana kadar böyle örelim. Ondan sonra burun kısmından daraltmaya geçeceğiz. Evet sevgili hanımlar, 5. sıramı tamamladım. Şurada bağlantımı yapacağım. Bir tane daha yapıp şimdi burun kısmından daraltmaya gideceğiz. İşaretimi de aldım. Son bir tane yaptım. Bakın burada 3 tane zincir çekmiştim. 2 tane pardon. Burada iki zincirin tepesine batarak ilmeğimi kaydıracağım. Evet. 5 sıramı tamamladım. 4 sıra lastik örgüsü ördüm. Bir sırada trabzan olarak ilk sırayı ördüm ve burun kısmında işareti de aldım sevgili hanımlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle ortaladığımız zaman, şu boşluğa, şu araya arkadan ördüğümüz ilmeğin arasına denk geliyor. Tam ortası. Şimdi buradan bakın bir lastik örgüsünü sayıyorum sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'den işaret aldım. Yani şu önden beline doladıklarımızı sayıyorum. Aradakileri saymıyorum. Bakın tekrar sayacağım. Şu koyu renk daha rahat gösterebilmek adına şu tam orta boşluğuna denk geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'den işaret aldım. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 buradan, 7 buradan lastik örgüsünü sayıyorum. Aradakileri değil. Ondan sonra 14 tane işaret almış olduk. Şimdi işaretli olan yere kadar yine normal örgümüzü örelim. 2 zincir çektim. Hemen beline doladığımın yine üstten beline doluyorum. Yine arkadan aldığım, arkadan ördüğümü yine bu şekilde arkadan beline dolayarak şu işaretli olan yere kadar örgümüzü, lastik örgümüzü aynı şekilde devam ettirelim. Bakın yine arkadan doladıklarımı arkadan doluyorum. Önden beline doladığımı yine önden ilmeğimi atıp iki defa da çekiyorum. Şimdi bu 6. sıramız. 6. sıramızda burun kısmında daraltma yapacağız. Şuraya kadar, işaretli olan yere kadar normal lastik örgümüzü örelim. İşaretli olan yere gelmek üzereyim. Bakın ipim burada. Şimdi burada yine şurada bir tane önden beline dolayarak trabzanımı yapıyorum. Bir de aradaki bir tane var. Arkadan bunu da alarak işaretli olan yere geldim. Evet, şimdi burada ne yapacağız sevgili hanımlar? Bakın şöyle ipimiz burada kalsın, yerimiz kaybolmasın. Yine aynı bu üstten beline doladığımı yine belinden dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Normalde bir tane de arkadan örmem lazımdı. Onu atlıyoruz. Sadece şu önden bakın beline dolayarak örüyorum. Aradakini atlıyorum. Önden beline dolayarak bu üçüncü bakın. Bu şekilde sadece öndekileri alıyoruz. İnşallah görünüyordur sevgili hanımlar. Bordo renk. Bakın sadece üstten beline doladıklarımı örüyorum. Biraz da sıkalım, böyle boşluk kalmasın. Şu arada arkada doladıklarımı atlıyorum. Onları örmüyoruz. Tekrar bakın beline doluyorum. Geldim tam orta yerine, işaretli olan yere yine aynı şekilde üstten beline dolayarak sadece aradakileri atlıyoruz. Daraltmamız 6. sırada bu şekilde. Öndekileri alıyoruz, aradakileri bırakıyoruz. Örmüyoruz onları. Sadece bu 14 taneyi dıştan beline dolayarak bu şekil örüyoruz. Aradaki birer tane onlar arada kayboluyor.
Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Çok basit. İnanın günde 2 çift bile yapabilirsiniz. Yapılışı da o kadar yumuşak güzel ki insanın öresi geliyor. Evet, bakın yine üstten aradakilere hiç dokunmadım. Son ilmeğe geldim. Bakın son burada. Bunu da yine belinden dolayarak topluyorum ve bitiriyorum. Ne oldu? Burada aradaki bir taneyi kaybettik. 7 tane üstten beline doladıklarımızı ördük. Şimdi şu ipimiz yine burada kalsın. Çünkü bir daha daraltma yapacağız. Yine şimdi hemen yanında bu sefer arkadakileri de örmeye başlıyoruz. Arkadan beline dolayarak normal örgümüze 6. sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi normal örgümüzü öreceğiz. Bir önden doluyoruz beline, bir arkadan ikili trabzan olarak öreceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Bakın burun kısmı da bu şekilde oldu. İşaretli yerden şuraya kadar, yani topuğa kadar, başladığımız noktaya kadar normal örgümüzü örelim. Evet, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Burada yine bağlantımızı yapacağız. Bakın tekrar arkadan aldığımızı arkadan alıp beline dolayarak burada çektiğimiz 3 zincirin tepesine batarak 6. sıramızı ilmek kaydırarak tamamlamış olduk. Şimdi buradan tekrar aynı şekilde örgümüze devam edelim. 2 zincir çekip şu işaretli olan yere kadar. Bakın böyle yine üstten doladıklarımızı üstten, arkadan doladıklarımızı arkadan örerek sıranın işaretli olan yere kadar, burun kısmına kadar bu şekilde örgümüzü devam ettireceğiz. Bu arada ipim de bitti sevgili hanımlar. Bana bir tane ip yetmedi. Bir yumak ip yetmedi. Ben söyleyeyim, benimki yetmedi. Bilmiyorum neden, ben hani büyük mü yaptım? Bakın ipim burada bitti. Öyle söyleyeyim sizlere. Aklınız olursun. Hani her ihtimale karşı iki tane alırsanız en azından işiniz yarım kalmaz. Evet. Bu işaretli olan yere kadar yapalım. Ben de bu arada ipimi bağlayayım, takayım. Başka yumak takacağım. Bitti çünkü ipim yetmedi. Yani aklınızda olsun. Evet. Şimdi şu işaretli olan yere kadar 7. sıramızı yapalım. Orada tekrardan burun kısmını daraltacağız. Evet sevgili hanımlar, işaretli yere geldim. Bu 7. sıram ve son sıra. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın. İpimizi alıyoruz. Yine dıştan ördüğümüzü, yani dıştan beline doladığımızı bu şekilde 1'e düşürüyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bakın. 1, 2.
İkisini beraber alıp ikili trabzan olarak topluyoruz. Kafanız burada karışmasın. Çok basit. Bakın 1, 2, bu dıştan topladıklarımı alıyorum ve beraber topluyorum. Tekrardan bakın 1, 2. Biraz da sıkarsak gördüğünüz gibi kapatıyor kendini. Hemen yine aynı şekilde 1, 2, ikisini beraber aldım. Bu dıştan ördüklerimiz, bakın 1, 2. Bakın işaretli olan yere 2 tane kaldı. Şöyle göstereyim. Eşit bir şekilde kaldı. Bu iki taneyi de böyle 1, 2 olarak arasından alıyorum. Bu şekilde ikisini beraber topladım. İşaretli yere geldim. Artık bu iplere de ihtiyacımız kalmadı. Çünkü son sıramız, daraltmamız iki sıra halinde oldu. Şimdi yine arkadan aldıklarımı arkadan örüyorum. Önden yine önden doluyorum. Örgümüz aynı bu şekilde. Yine beline doluyorum üstten. Yine arkadakini arkadan beline dolayarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Ondan sonra bir sırada ilmek kaydırarak öreceğiz. Biraz ağız kısmı kendini toplasın diye. Evet. Bakın burun kısmı da aynen bu şekilde oldu. Gayet düzgün, muntazam, hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi şu topuğa kadar, işaretli olan yere kadar örgümüze devam edelim. Sıranın sonuna geldim. 7. sıram bitti. Burada bağlantımı yapıyorum. Bu şekilde patiğimiz tamamlandı. Şimdi çok da sıkmaya gerek yok. Çünkü gerçekten bir fazla bolluk yok. O yüzden bir zincir çekip burada hemen yanındaki ilmeğe batarak ilmek kaydırarak etrafını bu şekilde patiklere yaptığımız gibi, değişen hiçbir şey yok sevgili hanımlar. İlmek kaydırarak sıramızı tamamlayalım. Bakın ilmek atlamıyoruz. İlmek kaydırarak etrafını bu şekilde dönelim. Her ilmeğe batıyoruz, ilmek atlamıyoruz. Bakın fazla da sıkmıyorum. Bu şekilde etrafını ilmek kaydırarak dönelim.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi patiğimiz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Çok da basit. Sizler de yapabilirsiniz. Şöyle gösterebilirim kalıpsız halinde. Şimdi tokasını da takacağım. Dediğim gibi sizler hani örgüyle de örebilirsiniz. Hazır da alabilirsiniz. Bakın bu şekil duruşu da böyle. Şu tokasını da keşke önce taksaydım. Şöyle yapalım önce. Tokasında bu şekil iğnesi var. Bakın şöyle iğneleyerek ön kısmına biraz kalın bu şekilde takacağım. Evet, gerçekten çok şık, çok güzel oldu. Ama sanki iğneyi tam oturtturamadım. Çok geride kaldı. Evet. Şimdi kalıba da koyalım. Şöyle. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde oldu. İnşallah beğenir. Sizler de benimle beraber yaparsınız. Bugünlük de benden bu kadar. Huzurlarınızdan ayrılırken eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı paylaşın. Sizlerden destek bekliyorum. O değerli yorumlarınızı bekliyorum sevgili hanımlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili hanımlar.